İslam davetçilerde bulunması gereken bir özellik de kardeşliktir. Kur'an'ın bir emridir. Ve maalesef Müslümanların şu anda ümmetin büyük derecede unuttuğu bir farizedir. Kardeş kimdir? Kuran açıkça ifade ediyor. İnnemel mu'minûne ihve. Müminlerdir. İslam'a iman eden, kitap sünnete iman eden herkes kardeştir. Irkı, dili, rengi ne olursa olsun. Kardeşler arasındaki ilişki, kardeşlik yine sahih hadiste geçiyor. Buhari ve Müslim'in ittifakla rivayet ettikleri hadis açıktır. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden birisi kendisi için istediği şeyi kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz. Kamil manada iman etmiş olmaz. Bu farzı da Müslümanlar büyük ölçüde unutmuşlar. Subhanallah. Böyle bir farize ki Kuran emretmiş. Sünnet, Resulullah sınırlarını çizmiş. Ama İslam ümmetine baktığınız zaman şu anda bu farizeden en uzak olandır. Bakıyoruz diğer ümmetler, İslam dışı ümmetler büyük derecede birbirlerine yardım ediyor. İşbirliği içinde, hedef birliği içinde. Ümmetin ise bu farizeyle mükellef olduğu halde durumuna bakıyoruz ki maalesef uzak. Şu anda 25-27 ülke Avrupa'da birleşmişler. <clears throat> Dilleri ayrı, mezhepleri ayrı, tarihleri ayrı. Bu ülkeler tarih boyunca savaşmışlar bazıları. Bütün bunları geride bırakarak şu anda birlik oluşturmuşlar. Ama İslam ümmeti <clears throat> maalesef bölük pörçük.
Bazen şöyle bir vesvese gelebilir insanın aklına. Ya ben bir ferdim, bir Müslümanım ya da bir az bir topluluğuz. Bizim bunu uygulamamız ne faydası olur? Kim dinler? Hayır, bir farizadır. Biz namaz kılarken başkası etkilemiyorsa niye kılıyoruz onu? Farzdır, Allah emretmiş, kılıyoruz. İslam kardeşliği de <clears throat> bir farizadır. Müslümanlar bunu tatbik eder. Biz kendimiz bunu tatbik ettiğimiz zaman, tüm dünya Müslümanların kardeşliğine inandığım zaman, onlara dua ettiğim zaman, onların üzüntüsüyle üzüldüğüm zaman, görevimi yapmış oluyorum. Bu farizeyi ada etmiş oluyorum. Bu yönde Allah'ın rızasını kazanmış oluyorum. Başkası yapmıyorsa onun sorunudur. Ve İslam tebliğ edilirken, İslam'a davet edilirken bu tür gerçekleri de dile getirmek gerekir. Müslümanları buna karşı uyarmak gerekir. Hiç olmaması gereken ırkçılık hastalığı maalesef bakıyorsun en çok Müslümanlar arasında mevcuttur. Çünkü düşman yaymış bunu. Biz de İslam'dan, İslami naslardan, kitap sünnetten uzaklaşmış olduğumuz için düşmanın bu tür oyunları yayılmış, etkili olmuş. Allah Celle Celaluhu gerçek kardeşliği nasip etsin.